Onur Alkanlara gündüz saatlerinde yapılan silahlı saldırıyla ilgili bir son dakika gelişmesini getiriyoruz ekranlara. Saldırganın ifadesine başvuran emniyet yetkilileri Sibel Aslısoy isimli kadının olayın azmettiricisi olarak arandığını belirtti.
Efendim Burcu.
Haberler kötü.
Duydum.
Hayır duymadın, şimdi televizyonda verdiler.
Neyi veriyor?
Aranıyorsun kızım, polisler peşinde.
Allah kahretsin.
Ya içini sonra dökersin, şimdi değil. Üf, kızım kaybol ortadan, anladın mı? Ya polisler ensende diyorum, polisler ensende.
Uzak Doğu turuna devam eden Birleşmiş Milletler Genel
O kadını hiç sevmemiştim dedi. Kaç defa da söyledim babama.
Babanı bu yüzden suçlayamazsın Can. Bu kadarını kimse tahmin edemez. Şeytanın bile aklına gelmez.
Allah Allah.
Pardon, telefonumu unutmuşum da.
Ha, nerede? Ha, telefonu unutmuş. Ha. Ay.
Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oh.
Ay.
Demek sen bu adamın hayatını kurtardın anne.
Oğlum hani sen yatmıştın lan? Bir yatıyorsun bir kalkıyorsun, karar ver ya.
Ben yatıyordum da böyle kulak misafiri oldum.
Evet annem öyle oldu. Hayatını kurtarmış gibi oldu.
Helal be. Vay be. Zevkli adammış. Anne, sen bunu giysen var ya, Adriana Lima senin yanında tırt.
Laflara bak. Abartma Memo.
Yo. Vallahi çocuk doğru söylüyor yani. Yani ben ne güzeller gördüm. Hani aslında yok. E sende de yok yok. Yani bu yoklukta bu güzellik, düşün yani varlıkta neler neler yani.
Yok komiserim, kimse gelmedi. Gelse görürdüm ben.
Sen kimsin?
Ben bu villaların bahçıvanıyım.
Burada oturan Sibel Aslısoy. Tanıyor musun?
Tanıyorum komiserim. Hayırdır, bir sorun mu var?
Yalnız mı yaşıyor burada?
Evet komiserim.
Geleni gideni?
Yok, pek gelene gidene olmaz.
Ne iş yapar?
Vallahi onu bilmem komiserim. Pek konuşkan biri değildir. Ama hali vakti yerinde, bahşişi boldur.
Anlaşıldı. Merkezi arayalım. Arama için savcılıktan mahkeme kararı çıkartalım.
Tamam komiserim.
Bunu al. Gözünü dört aç. O kadın buraya geldiğinde hemen haber veriyorsun. Eve giren çıkan kim olursa.
Emrin olur komiserim. Gelen giden olursa ben size hemen haber uçururum.
Hadi gidelim.
Maç ne oldu lan?
Onur Alkanlara düzenlenen saldırının azmettiricisi olarak aranan Sibel Aslısoy'un uzun zamandır Onur Alkanlarla ilişkisi olduğu biliniyordu.
Bak sen.
Her yerde ünlü iş adamı Onur Alkanlara yapılan silahlı saldırının azmettiricisi olduğu
Hepsini sarı çıyan yapmış.
Ne şaşırıyorsun ki oğlum? Bak sana bir hayat dersi vereyim. Zenginlerin sefasını sürdüğü, bizim gibi garibanların da cefasını çektiği şu dünyada insanın başına ne pislik gelirse hep en yakınından gelmiştir. Bu böyledir yani. Altın kural. Mesela bizim ev. Anam.
Ha.
Bizim evdeki hain sen misin yoksa kız?
Ay, ay, ne yapıyorsun be? Ödümü patlattın. Allah cezanı vermesin.
Buymuş, buymuş.
Allah cezanı vermesin.
Tamam vurmayalım yani. Malları gördü hemen. Gözün döndü ya, bizimizi unuttun yani.
İyi akşamlar Onur Bey. Ben emniyetten komiser Salih.
İyi akşamlar. Buyurun.
Haberleri duydunuz sanırım.
Hayır. Ne haberi?
Saldırının azmettiricisini tespit ettik Onur Bey. Size yakın bir isim.
Kim?
Arkadaşınız Sibel Aslısoy.
Hayır. Olamaz.
Maalesef Onur Bey. Hakkında arama emri çıkarttık. Evinde yok. Gidebileceği adresler konusunda yardımcı olabilir misiniz? Bir fikriniz var mı?
Öyle kolay olmayacak. Benden öyle kolay kurtulamayacaksınız. Hemen itiraz etme aşkım. Bak biraz uzaklaşmak sana da iyi gelir. Kırma beni lütfen. Lütfen.
Faruk'la bir konuşayım bakarız.
Harikasın.
Beni göndermek istiyor.
Ay o nasıl söz hayatım? Hiç olur mu öyle şey? Ben sadece senin iyiliğin için biraz araştırma yaptım.
İyilik miyilik istemiyorum. Hatta sizi de istemiyorum.
Sakin ol. Saygılı ol biraz.
Beni göndermek istiyor. O yüzden böyle yapıyor.
Onur Bey, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok.
Sibel Hanım, gidiyorsunuz galiba. Polisler geldi bugün, sizi sordular.
Aa, ne polisi?
Görürsem aramam için bu kartı verdiler. Ne yapacağız şimdi?
Şöyle yapacağız Kamil Efendi. Sen ver o kartı bana. Oldu mu?
Bereket versin.
Sen beni hiç görmedin. Ben buraya hiç gelmedim. Tamam mı?
Ben erken yatarım zaten. İyi akşamlar.
İyi, güzel.
Ben nasıl bu kadar kör olabildim? Hala inanamıyorum.
Üzülme baba. Başka insanların kötülükleri senin suçun değil. Sen o kadar iyisin ki başka insanları da iyi zannediyorsun.
Sen bana defalarca anlattın. Seni hiç dinlemedim. Affet beni oğlum. Hepsi benim suçum.
Hayır baba. Senin suçun değil. Ben de tahmin edemezdim o kadar kötü olduğunu. Hem herkes gerçek yüzünü gördü.
Çok geç ama. Çok daha kötüsü olabilirdi. Benim canım umurumda değil. Ama ya sana bir şey olsaydı oğlum?
Çok şükür ikiniz de yanımdasınız. Evimizdeyiz.
Baba, kendini suçlamaktan vazgeç. Hem bize kimse zarar veremez ki.
Sen ne zaman bu kadar büyüdün Can?
Beni sen büyüttün baba. Senin elinde büyüdüm.
Canım oğlum.
Arada bir büyük sözü dinlemek lazım işte.
Sibel?
Gidecek bir yerim yok.
Buraya geldiğini gören kimse olmadı değil mi?
Hayır.
Arabayı ne yaptın o zaman?
İki sokak aşağıda bir otopark buldum. Oraya bıraktım.
Sibel, bak her yerde polis seni arıyor. Ortalıklarda dolaşmaman lazım. Kızım başımızı belaya sokacaksın ya.
Merak etme, fazla kalacak değilim. Biraz kafamı toparlayacak bir yere ihtiyacım var.
Senin kafandan ne geçiyor yine?
Beni içeri alacaksın herhalde.
Tabii.